İnek, inek, inek. İnek geliyor, kaçın, kaçın. İnek. Baba, baba inek geliyor.
Ne oldu? Ne geliyor?
İnek.
Ne ineği ya?
İnek. İnek.
Kızım bu evde ne işi var ineğin?
Baba inek geliyor.
Nasıl inek? Ne ineği ya?
Normal bir inek.
Bildiğimiz inek mi?
Baba dev gibi dişleri var.
Dişleri mi var?
Evet, dev gibi.
İnek geliyor diyorlar.
Baba, bir şey unuttuk.
Ne oldu? Ne unuttun?
Kapıyı açık unuttuk. Aa, baba kapıyı açık unuttuk.
Kapıyı kapatmadınız mı?
Unuttuk heyecandan.
O kapıyı kapatmamışlar.
Baba.
Buranın kilidi nerede?
Baba kayıp.
Oh, açık, burada açık.
Kayıp.
Oo, kilidimiz yok. İnek geliyor diyorlar.
Baba inek geliyor, ne yapacağız? Baba içeri girdi.
Dur bakacağım.
Ölüyor, ölüyor.
Aa, arkadaşlar inek geldi kocaman.
Diyor.
Nasıl bir ses? Oo, şunun sese bakın. Bu dişi mi erkek mi? Allah içeri gelecek.
Baba dişi mi?
İçeri giriyor. Bekleyin. Aa, gördüm. İçeri giriyor.
Orada mı?
İçeri girdi. Ya niye açık bırakıyorsunuz ya? Kapı açık bırakılır mı Allah aşkına ya? Melisa ya.
Ya.
Allah açılıyor.
Baba ne yapalım?
Çekilin. Kapının arkasına geç. Nisa kapının arkasında dur. Melisa sen de oraya eğil. O geliyor. Dur möğlüyor. O sese bak.
Diyor.
O sese bakar mısınız? Nisa çekil. Nisa kapının arkasına geç. Bakacağım dur. Kıpırdamayın. Melisa, Nisa. Ne oldu?
Baba inek.
Oh. Nisa bu yavru mu büyük mü? O eğilmiş.
Baba büyük.
Hayır, kapının camını o açmak istiyor. Nisa keşke marul olsaydı, marul. Marul olsaydı ya.
Aa marul.
Nerede?
Baba orada.
Koş getir. Aa, marul bulduk. Kapıyı açacağım dur. Önüne atacağız. Çekil çekil, şimdi değil. Ben kapıyı açınca. Arada kalma.
Ben çok
Şu kenara geç. Şu kenara geç. Arkadaşlar lahana. İnek lahana yer mi?
Yürür.
Yer herhalde ya o da. Oo nasıl vuruyor?
Böyle vuruyor.
Vuruyor. Çekil, boynuzuyla vuruyor. O şunun büyüklüğüne bak. Nisa şunun büyüklüğüne bakar mısın? Lahana, lahana yer ya. Niye yemesin lahana?
Kocaman. Yer
Açıyorum kapıyı. Nisa sen kenarda kalacaksın, tamam mı? Ben sana önüne at dediğim zaman atacaksın. Tamam mı? Oh, düşürdün lahanayı. Ya lahanayı düşürdün. Bekle bekle, daha iyi tamam. Kalsın kalsın daha iyi. Kalsın lahana kenarda. Aa ne güzel, o parçayı atarız. Açıyorum kapıyı. Nisa kapıyı açarsan ben önünde kalırım.
Baba şuraya git.
Tamam ben oraya eğileceğim ama sen kapıyı açabilir misin?
Açarım.
Açarsın, kapıyı açar benim kızım. Aferin, bekle ben sana aç deyince. Eğil, eğilin, herkes eğilsin. Herkes eğilsin. O arkasında, Nisa kapının arkasında. Nisa orada durma. Nisa sen tam ters yerde duruyorsun.
Baba ne yapacağız?
Melisa senin yerin çok güzel. Nisa sen biraz şöyle geleceksin ama kapıyı açamazsın.
Böyle
Evet kapıyı aç dediğim zaman ben sana açacaksın, tamam mı? Önce elindeki küçük parçayı at. Yerse diğer büyük parçayı atalım.
yemez.
Yemezse de atmayacağız artık, başka bir şekilde göndereceğiz. Arkadaşlar kapıyı açıyoruz. Dev gibi inek geldi. Nisa hazır mısın? Kapıyı açıyoruz. 1, 2, 3 aç.
Baba açtım.
Oo, şuna bakın. Dev gibi. Dev gibi, dev gibi. O bakıyor. O ne yapıyor bu? Bakıyor, dur bir saniye. Hey inek kardeş, gider misin? O nasıl? Oy kulaklarımı sağır etti. Bu nasıl bir möğleme? Nasıl möğlüyor bu? Bence bu erkek, kız da olabilir. Bilmiyorum, her neyse. Ya bizim için önemli değil. Ne olursa olsun. Artık bu evden gitsin de. Evet lahana. Lahana atacağız. Marul mu lahana mı? Lahana lahana. Oo, kilosu da pahalı. Neyse atıyoruz. Bir yaprak atalım, tamam mı? Nisa hazır mısın?
Hazırız hadi.
Nisa hazır ol.
Hadi.
Melisa kıpırdama oradan.
Hazırız hazırız hadi.
Vallahi ağzı kocaman ha. Yalar falan böyle ağzını açıyor. Allah'ım. O şuna bak. Ağzına bak, gözlerine bakar mısın? Benekli. Çok değişik bir inek. Melisa çok değişik bu inek.
Evet.
Hazır mıyız? Polis Melisa, polis Nisa hazır mıyız? Evet. Marulu at. At önüne. At. At. Bekle. Bekle, kıpırdamayın. O öbür parçası önüne gitti. Doğru doğru. Ay istemiyor. O yemedi. Lahanayı mı beğenmedi?
Baba bunu sana.
Ver ver, ben atacağım. Arkadaşlar ben atacağım lahanayı. Melisa at. Aa, onu da istemiyor. Beğenmiyor mu ya? Büyük mü istiyor? Bunu atıyorum. Bunu atıyorum.
Baba ben atayım mı? Ben
Hayır. Yok yok, ben yuvarlayacağım bu tarafa. Bu sefer atıyorum. 1, 2, 3. Oh. O arkasına gitti ya. Arkasına gitti.
Baba çok geri
Arkasına gitti. Tüh, arkasına gitti. Dur, buldum. Buldum buldum. Nasıl göndereceğimizi buldum. Örümcek. İnek. Evet örümcek. Evet. Evet. Örümcek. Ya boş ver, bir şey olmaz. Zaten bayılmış, bayılmış bu. Bayılmış gibi duruyor. İnek inek örümceklerden çekiniyor, korkuyor bunlar. Atıyorum. Çekilin. Ya inekler örümcekten korkuyor. Ne?
Ya bize korkuyor o zaman nasıl?
Ya size atmayacağım. Zaten ineği atacağım. Atıyorum. Hazır ol. 1, 2, 3. Hop. Aha. Ah. Vallahi önüne düştü. Nereye gitti? Oh, inek bakıyor. Bekle. O inek bakıyor. O örümceği gördü.
Gördü mü?
İnek örümceği gördü.
Baba gidiyor. Aa baba gidiyor.
Aa gitmiş. Bakalım. Nisa bakalım.
Hadi bakalım.
Bakalım yürüyün.
Bakalım.
Arkadaşlar inek ne oldu ya? Yatak odasına gitmesin Melisa.
Baba kapı açık.
Yatak odasına gitmesin.
Baba.
Aa kapı açıkmış. Tamam tamam, iyi çıkmış çıkmış. Dışarı çıkmış. Bravo! Polis Nisa, polis Melisa. Harikaydınız.
Çak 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 çak.
Süperdiniz. Polis Melisa, polis Nisa. Süperdiniz. İneği gönderdik. Allah'tan evi batırmamış. Vallahi. Aa, yine şuralarda biraz var. Şuralarda biraz var, dökülmüş. Saman dökülmüş. Hadi buraları temizleyelim anne gelmeden. Hadi görüşürüz, bay bay.
Bye bye.